Evet arkadaşlar, bugün bilgisayarda Bluetooth çalışmama sorununu çözeceğiz. Ee, şimdi buraya geliyoruz. Ayarlar nerede? Ayarları tıklıyoruz. Bakın. Sol tık ayarlar. Geldik buradan. Buraya Bluetooth da yazabiliriz ya da cihazlara girebiliriz direkt. Burada açık gözüküyor. Ama burada sizde açılmıyorsa işte onu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Buradan açabilirsiniz. Birinci yöntem bu. Şimdi buraya tıklayacaksınız. Buradan açılabilir. Nerede o? Buradan açılabilir. Burada da yoksa eğer, burada da yoksa adı neydi onun? Eğer orada buton yoksa buraya sağ tıklayacağız. Ayarlara girelim. Sisteme geliyoruz. Buradan sorun gider nerede? Ee, bakın buraya sorun gider yazıyoruz. Ya yazıyoruz. Enter'ladık. Sorun gider, bekleyin. Tamam, buraya geldik. Ayarlardaki sorunu gider. Lan niye açmadı? Gider. Ek sorun gidericilere geliyoruz. Diğer sorunları bul, düzelt. Bluetooth. Sorun giderici çalıştır. Sorunlar algılanıyor. Algılasın bakın. Bende çalışıyor. Ben deniyorum şu an. Size göstermek için. Şu an denetleniyor abi. Büyük ihtimal hata verecek. Yok. Şimdi buradan kapatıyoruz abi bunu. Yeni olmadıysa eğer, yeni olmadıysa Yeni olmadıysa arama kısmına servi hizmetler çıkıyor. Hizmetleri açıyoruz. Ee, servis M C ha, tam bu. Şimdi istediğimiz bir tane tıklayıp B dedik mi Bluetooth'u buluyor. Bluetooth nerede? İşte Bluetooth burada. Bakın. Buradan B tuşuna basacağız. İstediğimiz birine basacağız. B tuşuna basacağız. Şimdi e, Bluetooth. Bunu iki kere tıklıyoruz. El ile diyor. Eğer elle yazılıysa otomatik yapın. Otomatik yazılıysa elle yapın. Şu an mesaj geldi, ona bakıyorum. Otomatik yapalım, durdur. Evet dedik. Bir durdursun. Sonra yine başlata basıyoruz. Başlat abim. Sonra başlat dedikten sonra uygula, tamam diyoruz. Bunları da aynısını yapacağız. Aynısını yapacağız. Ben göstermeyeceğim, siz yaparsınız. Sorunumuz gitmiş olabilir büyük ihtimalle. Eğer yine gitmediyse eğer yine gitmediyse adı değişik, bekleyin. Ee, çıkması lazım. Niye çıkmadı lan bilgisayarda? Dur. Ya adı da değişik.
İki dakika bekleteceğim. İki dakika. Çıkmazsa eğer bu özellik, evet bu özellik yok. He, doğru ya. O Windows on birlerde benim yazdığım benim yazdığım Windows on birlerde çalışıyor. Biz direkt Windows on eğer aygıt yöneticisi yazıyoruz. Benim beyin gitti ya. Şimdi buradan Bluetooth seçeneği var. Konuşamadım. Bluetooth seçeneğinden basıyoruz. İki kere mi basıyorduk? Lan açık mı bırakmışım ben? Ben kapatayım şunu. Bekleyin. Tamam. Şimdi buraya basıyoruz iki defa. Sürücü diyoruz. Sürücü günle, güncelleştir. Otomatik olarak tara diyoruz. Otomatik olarak tara dediğimizde kapatıyoruz. Kapat abim. Biraz güncellensin. Yine olmadıysa ya da cihazı kaldır ya da devre dışı bırak. İkisi de olur. Bunları tek tek deneyin yani. Şimdi devre dışı bırak, evet diyelim. Sonra yine tekrar cihazı etkinleştir. Ee, eğer sorun devam ediyorsa eylem bölümüne gidelim. Şimdi buraya geldik mi? Sonraki diyoruz. Sonraki. Buradan ağ bağdaştırıcılara, sonraki, Intel Corporation, buradan Bluetooth arayacağız, var mı?
Bakalım var mı? Dur bakayım. Eğer burada öyle bir şey yoksa Microsoft'a geliyoruz. Genel şey bunu seçip sonraki diyoruz. Ee, yine sonraki diyoruz. Tamam, sorun giderildi büyük ihtimalle. Sorun giderildi. Buradan son diyoruz. Evet, sorun giderildi. Otomatik yazılım yüklemiş olacak bu böyle. Kontrol edelim. Yani kontrol edin bir cihaz. Hala bir çöz hala çözülmediyse C klasörünü açalım abim. Bende D yok çünkü daha garantisi bitmedi. Buraya buradan Windows'a geliyoruz. Ee, Windows'a geliyorduk. Bir site linki kaldı aklımda, onu koyacağım. Beratay mesaj atmış. Şimdi buradan herhangi bir tuşu, mesela ben bunu seçtim. S'ye basacağız. Buradan Sistem otuz iki diyor, bakın. Sistem otuz iki diyor. Buraya gireceğiz. Buraya değişik bir ad yazacağız. S'ye basacağız. Sistem otuz iki diye bir yere gireceğiz. İçine gireceğiz. Ondan sonra açılan kısmı arama tuşuna buraya bakın F S Guide diyor. F S Guide diyor. Şimdi buradan üzerine sağ tıklıyoruz.
Sağ tıklayıp bunu kısa yol oluştur yapacağız büyük ihtimalle. Ee, daha fazla var mı burada? Evet, kısa yol oluştur yapacağız. Niye oluşturamıyor? Bekleyin. Masa üstünü oluşturacağız. Heh, buraya masaüstü kısa yol oluştur yaptıktan sonra o kısa yolu da nasıl kaldıracağım ki şimdi oluştursam? Onu oluşturacağız. Buraları bir yere gelecek. Oraya geldikten sonra eğer şimdi karşınıza bu bir, bir ekran ya da göstereyim ben direkt abi. Şimdi uğ <laughs> uğraşamam. Boot S Sistem otuz iki nerede? O sitenin linkini de açıklamaya koyacağım, bekleyin. Tamam. Ee, buradan geliyoruz. Sol tık mı sağ tık? Sol tık herhalde. Gönder. Masaüstü klas-, kısa yol. Klasör ne alaka? İki tane oluşturmuş. Bir tane oluşturacak zaten, ben fazladan oluşturmuşum. Açıl abim. Tamam. Şimdi buradan dosya, e, buradan dosya göndermek istiyorsanız dosya göndere, dosya almak istiyorsanız dosya almaya basacaksınız. Ama onu da açıklamamız lazım. Şimdi buradan dosya almak istiyorsanız dosya tıklıyorsunuz. Eğer bu sorun yine çözülmezse şunu kaldırayım. Sile mi tıklayacağım? Neyse, ellemeyek, bozarız şimdi. Şimdi eğer yine çözülmediyse bir site linki koyacağım. Yani driver'ı yüklememişsinizdir. Onu yüklemeniz gerekiyor. Bir tane site bağlantısı koyacağım ben aşağıya. Durun hemen gireyim hatta.
Açıl. Böyle olması lazım. Evet. Bu olması lazım. Bakayım. Yok lan, yapay zeka bu. Bu mu? E, link koymadan da oho. Yok işte oradan link koyacağım. Windows on ya da on bir çıkacak. Ama karşınıza direkt çıkmayacak. Download tuşu var. Ona basacaksınız. Windows on bir ya da on çıkacak. Download'a basacaksınız. Windows on ya da on bir çıkacak. İşte oradan istediğinizi indireceksiniz. Bu kadar zaten. Bu kadar kolay abi. Bakalım çalışıyor mu benim o sırada bozulunca. Tamam, bakın çalışıyor. Bu kadar kolay. Dur bakayım, kulaklığı eşleyeyim. Kulaklık burada mı? Tamam. Tam da kulaklık stüdyonun yanındaymış. Şimdi bakın zaten tuş buraya geldi. Burada da var. Ama bu başka. Bakın burada bir sürü şey var. Buradan cihaz ekleyebilirsiniz. Bu kadar kolay. Bak bu benim kulaklık. Bağlanma zaten. Şu Bluetooth'u kapatayım. Bu kadar kolay. Bir dakika, görüşmek üzere.